Hepimizin bir an önce bağlama çalmaya başlamak istediğinden eminim. Ancak bundan önceki dersleri anlamadıysanız veya kafanızda bir fikir oluşturmadıysa tekrar izlemenizde yarar var. Bu dersimizde anlattıklarımızı uygulamadan önce porta üzerinde yazılı olan notalarımızın yerlerini tam olarak öğrenmiş olmanız gerekmektedir. Eğer porta üzerindeki notaların yerlerini bilmiyorsanız lütfen geçmiş iki dersimizi de tekrar izleyiniz. Porta üzerindeki notaların yerlerini öğrenmiştik. Kısa sap bağlama üzerinde notaların yerlerini ise aşağıdaki kalıba bakarak görebilirsiniz. Nota kalıpları. Çeyrek nota tezene vuruş kalıbı ve süresi. İlk nota kalıbımız çeyrek nota tezene vuruş kalıbında mızrap vuruşlarımız daima üstten olur. Biz mızrap vuruşlarını üstten ve alttan ok simgeleriyle göstereceğiz. Bu şekilde görülen tüm notalarımızın mızrap vuruşu daima üstten olacaktır. Burada bu notanın süre değerini 1 saniye olarak düşünürsek 1 saniye içinde bir nota seslendirmek gibi düşünebiliriz. Birinci tel üzerinde bağlama egzersizleri. Birinci egzersiz. İlk egzersizimizde mızrap vuruşlarımız üstten olacak. 1, 2, 3, 4, Mi, 1, 2, 3, 4, Fa, 2, 3, 4, Mi, 2, 3, 4, Re, 2, 3, 4. Şimdi tekrarlayacağız. 1, 2, 3, 4, Mi, 2, 3, 4, Fa, 2, 3, 4, Mi, 2, 3, 4, Re, 2, 3, 4. 2 sekizlik nota vuruş kalıbı ve süresi. 2 sekizlik nota vuruş kalıbı iki tane sekizlik notanın birleştirilmesiyle oluşmuştur. Biliyorsunuz ki bir çeyrek notanın içinde iki tane sekizlik nota vardı. Çeyrek notayı 1 saniye gibi bir süre olarak düşünecek olursak sekizlik notaların her birini 0.5 saniyelik bir süre içerisinde çalmamız veya seslendirmemiz gerekir. İlk mızrap vuruşumuz üstten ve 0.5 saniyede, ikinci mızrap vuruşumuz alttan ve yine 0.5 saniyede tamamlanmalı. Toplam süre 1 saniye olmalıdır. Tabi bu süreler her zaman belirtilen zaman değerlerine eşit olmaz. Bu verilen parçanın hızına göre değişebilir. Haydi gelin birlikte 8'lik notalarımızı seslendirelim.
Şimdi ikinci egzersizimizi seslendireceğiz. İkinci egzersizimizde mızrap vuruşlarımız üstten ve alttan olacak. Sekizlik notalarla yaptığımız egzersizimizin mızrap vuruşları üstten ve alttan olacak. Ve bütün sekizlik notalarla yapılan egzersizlerimizde mızrap vuruşlarımız daima üstten ve alttan olacak. Evet, ikinci egzersizimizi seslendirelim. 1, 2, 3, 4, Mi'ye geçtik. 1, 2, 3, 4, Fa, 1, 2, 3, 4, Mi'ye geçtik. 1, 2, 3, 4, Re, 2, 2, pardon, 3, 4. Şimdi tekrarlıyoruz aynısını. 1, 2, 3, 4, Mi, 1, 2, 3, 4, Fa, 1, 2, 3, 4. Şimdi Mi tekrar. 1, 2, 3, 4. Re çalıp bitireceğiz. 1, 2, 3, 4. Şimdi Re, Mi, Fa notalarına Sol ve La notalarını da ekleyerek yeni bir egzersiz çalışacağız. Üçüncü egzersizimizi haydi birlikte çalışalım. Re, Re, Mi, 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 Fa, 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 Sol, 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 La, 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 Sol, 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 Fa, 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 Mi, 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 Re, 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 Re. Şimdi dördüncü egzersizimizi daha yavaş çalıyorum.
Re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. Şimdi egzersizimizi olması gerekenden biraz hızlı çalacağım. İzleyin. Dördüncü egzersiz.